Sezer, neden şu anda sahildesin? Neden deniz kenarındasın? Zeytin ağacını da görmek her zaman çok keyif veriyor.
Zeytin değil Sezer o.
O zeytin değil mi?
Değil, değil.
Güzel. Ben de anlatan bir oda. Bize diyor ki bu evde bunlar bunlar var. Gerçekten bu odanın konuştuğuna inanıyorum. Niye açamadım? Aa evet. Burada güzel bir koku da kullanmışlar. Koku beni kendine bağladı açıkçası. Ya gerçekten koku çok güzel bu arada.
Instagram mı?
Buradan bir Instagram'a gireyim. Gerçekten her evde olmadığı için anlatıyorum. Bence her evde olması gerekiyor. Herhalde şuraya yatsam birkaç saat kimse bana dokunmasın. Buradan çıkmak istemem o zaman da. Sevgili takipçilerimiz, hepinize yeniden merhabalar. Ayanoğlu Gayrimenkul sizler için villaları bulmaya devam ediyor. Bugün Fener bölgesinde denize kapılarınızı açabileceğiniz, mutlu bir sabah uyanacağınız villalarımızdayız. 50 tane villadan oluşan sitemizde havuz imkanımız da, kişisel peyzaj alanlarımız da mevcut. 295 metrekarelik kullanım alanına sahip villalarımızın içerisine geçmeden önce sizlere bu sitenin bir de ortak alanlarını göstermek istiyorum. Arkamda görmüş olduğunuz o <clears throat> Olimpik designer bir havuzumuz var. Burada çocuk havuzumuz mevcut. Ufak bir çocuk havuzumuz var. Yine site içerisinde çocuklarımızın huzurla, rahatlıkla oynayabileceği oyun parkları mevcut. Bol bol çim alanlarımız mevcut. Zaten aşağı yukarı her villadan denizi bir şekilde görebildiğiniz bir sisteme sahip. Güvenliğimiz var, araç otopark yerlerimiz var. Kapımızın önüne kadar aracımızın geldiği çok keyifli alanlarımız var. İsterseniz detayları evimizin içinde anlatmaya devam edelim.